Fast food alışkanlığı arttıkça obezite de artıyor. Peki kilolarla nasıl başa çıkacağız? İşte bir uzmana soruyoruz.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Bodrum merkezden özel bir noktadan Diyet Bodrum'dayız. Yanımızda kurumumuzun sahibi beyefendi diyetisyen Aydın Gül bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Aydın Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim siz.
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum. Şimdi Diyet Bodrum'dayız. Özel bir noktadayız dedik.
Özel bir klinik, evet.
Evet, şimdi buradaki hizmet ve çalışma alanlarımızdan bahsedeceğiz. Ben size ekranları başındaki değerli izleyicilerimizi hemen tanıtmak adına sormak istiyorum. Aydın Gül kimdir ve sektöre giriş hikayemiz nasıl gerçekleşti?
Şimdi iki bin on Erciyes Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi mezunuyum. Zaten diyetisyen olmak için belli fakülteleri bitirmek lazım.
Evet.
iki bin ondan beri özel hastanede çalışıyordum. iki bin on beşe kadar özel hastanede çalıştıktan sonra Diyet Bodrum'u iki bin on beş yılında Bodrum'da kurduk.
Gayet güzel. Peki buradaki biraz çalışmalarımızı konuşalım. E, konuklarınızla e, nasıl bir araya geliyorsunuz ve burada çalışmalar, hizmetler nasıl yürüyor? Sonuçta insanlar bedenlerinin belli bir ölçüde fit kalması adına sizlerden destek alıyorlar.
Diyetisyen olarak e, özellikle hastalıklara e, uygun beslenme tarzları geliştiriyoruz. E, şeker hastalığından tutun e, tansiyona kadar e, insanlarımız e, beslenmeyle bu durumu çözebiliyorlar. Tabii ilaç desteği her zaman olmak zorunda ama bazen ilaçsız da e, bu hastalıklardan kurtuldukları oluyor. Örnek veriyorum, sağlıklı beslenmeyle tamamen ilaçları bırakan çok fazla danışanım bulunuyor.
Evet, gayet güzel. Şimdi e, kilo şikayetiyle ilgili size daha çok tabii geliyor insanlar.
Tabii kilo vermeyle.
E, bu anlamda e, işleyiş ne kadar bir süre alıyor? İnsanlar nasıl mutlu ayrılıyor buradan?
Yani e, her insanın düşebileceği kilo var tabii. Her insanın fit olduğu, mutlu olduğu kilolar farklı. Ama bizim bir cihazımız var, vücut yağ kas oranını gösteren. Buna göre olabileceği maksimum ve minimum e, kilo seviyelerini görüyoruz. Tabii bu yağ kas oranı da bizim için burada önemli. Buna göre bir diyet programı ayarlıyoruz. Bu program sayesinde vücutta ne kadar yağ gitmiş, kas gitmiş, sıvı durumu, ödem durumu hepsini görebiliyoruz. Kontrollü olan bu diyet sayesinde daha başarılı sonuçlar alıyoruz.
Alıyorsunuz. Gayet güzel. Peki şimdi burada randevu sistemiyle çalıştığınız için anladığım kadarıyla bölgede sadece Bodrum'dan konuklarınız yok.
Evet.
Yakın yerlerden, noktalardan size ulaşanlar var mı?
E, tabii Milas'tan tutun Muğla'ya, hatta e, yaz dönemi sezonluk da olsa yurt dışından da hasta kabul ediyoruz.
Gayet güzel. Peki e, şimdi Aydın Bey, burada kısa sürede bu iki yıllık süreçte e, istediğiniz şeyler oluştu mu burada beklentileriniz doğrultusunda? Hedef ve planlarınızda neler var çalışmalarınızla ilgili?
E, tabii planlama kısmına girince e, daha büyük projeler düşünüyoruz. İlk dönem için bir başlangıç oldu. İki sene için e, beklediğimden iyi e, durumdayız.
Evet.
Ama e, daha da büyüyeceğiz.
Bu konuda daha da bölgede büyümeyi hedefliyorsunuz. Peki, tabii burada yardımcılarınız var. Burası butik, hoş bir yer. Konu, e, şimdi bölge olarak tam neresi burası? Lokasyon olarak.
Burası e, Bodrum'un en büyük, e, en işlek alışveriş merkezinin tam karşısı.
Evet.
Ana yol üzerindeyiz.
Yani Yalıkavak, Turgut Reis tarafına, bu tarafa doğru düşünürsek de Milas tarafına doğru değil mi?
E, yani Milas'a giderken, Bodrum'dan Milas'a giderken ana yol üstündeyiz.
Öyle güzergah yani. Evet.
E, Bodrum'un en işlek alışveriş merkezinin tam karşısındayız.
Tam karşısındayız. Bilindik lokasyon bir noktadayız.
Evet.
Peki toparlayalım. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Diyet Bodrum'un hizmetlerinden faydalanmış konuklarımıza Bodrum halkına bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimiz neler olacak?
E, Diyet Bodrum ailesi olarak e, tüm Bodrum halkını e, sağlıklı beslenmeye e, davet ediyoruz.
Davet ediyorsunuz herkesi. Peki ben de buradan ekranları başında sizleri destekleyen, sizleri ziyaret eden Diyet Bodrum'un hizmetlerinden faydalanmış herkesi sizinle tanışmaya da davet ediyorum. Sonuçta Bodrum'da tatil amaçlı gelenler de var. Burada yaşayan insanlar da var. Siz genelde hizmet veriyorsunuz. Size teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonraki çalışma hayatınızda ekiplerinizle birlikte ben size başarılar diliyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Bodrum merkezden özel bir noktadan Diyet Bodrum. Evet, diyetisyenimiz Aydın Gül'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşça kalın.